Eskiden şeytan çıkanlar yerleri.
Hı?
Eskiden şeytan çıkanlar yerleri.
Çok kötü kokusu var. Ağır bir koku. Hı?
Yeni böyle bir şey yok. Tarih.
Senin için taht yapmışlar Orhan.
Oturmak yasak değil. Eskiden yazılar ne kadar güzel.
Bizim daha şeyden gelip geldik arka şarkı söylemeye.
<laughs>
Şey yapayım mı? Piyanocu vardı ya.
Kamanlı kardeşimiz.
Nereymiş?
Kırşehir'in Kaman ilçesine.
O piyanist mi?
Hmm.
Seni seviyorum. Burada şeytan çıkartıyor. Kapalı.
Depo ya. Mutfak.
Canlı yayın yapsana.
Video şey. YouTube'daki arkadaşlar için atacağım.
Şey alalım mı sana tişört?
Ne kadar fiyatı?
on pound.
Euro.
on euro.
Euro.
Dublin.
Kart almak isterseniz ne kadarmış?
Değil mi?
Burada bir euroymuş bunlar da.
on sekiz pound.
Hiçbir şey yaramaz.
Baksana.
Hadi çıkalım. Bize göre şeyler değil.
Bana gelsene kupa alayım.
Giye giye katedrali mi alacağız?
Ha işte baksana.
Ne kadarmış?
Dublin yazıyor.
altı euro. Ha? Katedral de yazıyor onda. Getir göster. Ha? Ne kadar fiyatı?
altmış pound. yirmi beş pound.
Ne gerek var?
Kedi. Fare yakaladı. Buradakileri size anlatmak istedim ama ne yazık ki dilim gelmiyor. Şeyde.
Lisanım el vermiyor. Ruhiyeti halimi anlatmaya.
Evet, burada da bir kötü ruh var.
Evet.
Kapatmışlar.
Hızlıca çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Katedralden sağ tarafa. altı yedi idi orası herhalde. Burası dörtten geçtik. Ne yazıyor burada? Kaçıncı kısım?
Şu an dörde geldik. Şu an dördüncü bölüm.
Ha, dört burası mıymış?
Evet, dört burası. Evet, gördünüz. Kutsal Meryem Ana.
Amin.
Amen o.
Şuraya şimdi bir hutbe vereyim mi?
Tövbe estağfurullah. Burası. Amen o. Tövbe yarabbi.
Mikrofon takacak mısın?
Burası şişe alıyor zaten telefon.
Yakayım mı kitabını?
Ha?
Kitabını yakayım.
Günahtır ya. Gayrimüslimlerin yaptığı davranış yapılmaz.
Hayır, ay, aydınlığa çıksınlar. Hayır.
Önce bizim çıkmamız lazım.
Şunları yakayım mı? Ee, İsa bizim çobanımızdır diyor ya, onu böyle şey yapmışlar.
Tövbe.
Aslında, aa,
Bu taraf kaçıncı bölüm?
yedi ile sekize geldik.
Hangi dili kullanıyorsunuz diyor. İçindeki şey de seçenekler de beş süper güç. İngilizce, Fransızca, Almanca. Başka ne vardı? Bir İtalyanca vardı.
Bu kadar. İspanyolca. İspanyolca abi.
Yani İngilizce olur mu diyor bir de.
Burada da bağış yapabiliyor musunuz? Burada da bağış yapıyorsunuz. Ne istiyorsan hemen burada yaşa.
Gel. Gidelim.
Biz bir
Modernlikse Türkler daha modern. O iç bölüm. Katedralin salonunda. Şu an. İsterseniz çeviri de dinleyebilirsiniz. İngilizceniz varsa, Fransızca, Almanca varsa tabii.
Dördüncü bölüm burasıymış.
Ha, dördüncü ana bölüm.
Bilmiyorum. Evet. Bazı piskoposun şurada hutbe verdiği.
Hutbe değil ya. Tövbe bismillah ya Rabbi. Vaaz.
Vaaz verdi. Burada da e, rahibelerin şarkı söylediği.
Şu arkadaki arkadaş mesela İtalyanca dinliyor.
Kral burada oturuyor. Evet.
Burada videoya son verelim.